Semra Üre ile Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Geçen haftanız nasıl geçti? Geri dönüşleri bekliyorum bu arada. Haftalık burç yorumlarımı da bahsettiğim üzere sizlere daha önce de söylemiştim. Bana arada böyle yorumlar atarak da fikrinizi beyan edebilirsiniz demiştim. Evet, bu hafta 3-9 Nisan, 3 Nisan 9 Nisan haftasını konuşuyor olacağız. Ve bu hafta çok önemli bir haftalardan biri. Öncelikle Merkür Koç burcundaki seyahatini tamamlayarak Boğa burcuna geçiş yapıyor. Ve Terazi burcunda Perşembe günü 6 Nisan'da bir dolunay gerçekleşiyor. Aynı zamanda gökyüzünde toprak elementi baskınlığı da artarak konumuz bu hafta maddi değerler, güvenlik alanımız, konfor alanımız olmaya başlıyor. Ve bunların hepsini size burçlar bazından nasıl etki alacaksınız? Merkür'ü Boğa geçişiyle beraber nasıl bir etki içindesiniz? Aynı şekilde Terazi burcundaki dolunaydan nasıl etki alacaksınız? Tüm detayları ile YouTube kanalımda sizlere anlatacağım. Şimdi haftaya kısaca bir bakış atalım diyorum. Bu hafta Nisan ilk haftası ve içinde dolunay olan zıtlıklarla denge arayışında olacağımız pek çok konunun iç içe geçtiği önemli haftalardan birindeyiz değerli dostlar. Yine aklın ve iletişimin gezegeni Merkür ün oldukça aktif olduğu haftaya zaten Ay Başak Burcu'nda başlıyoruz ki Ay Başak Burcu'nda toprak elementidir Başak'ta biliyorsunuz. Değişken toprak elementine mensuptur. Zaten Merkür ün yöneticiliğinde olan bu gezegen bize haftanın ana temasının işaret ediyor olacak. Haftaya kesinlikle iş, sağlık, eğitim, hizmet sektörünü barındıran ve buraları anlatan 6. ev konularıdır aslında bunlar. Başak Burcu bize üretime, hizmete dayalı işlerimizde daha fazla efor sarf edeceğimizi anlatırken sağlıksal olarak da sindirim sistemi ve bağırsaklarla ilgili bir takım sorunsalları da beraberinde getirebileceğini söylemekte. Tabii bunun yanında haftaya alternatif tıp dediğimiz detoks gibi sindirim sistemimizi rahatlatacak birçok yeni yollara da başvurabiliriz. Bu arada size şunu da belirteyim. Ben kronik bir bağırsak rahatsızlığı olan bir kişiyim. Probiyotikler ve kefir hayatınızda mutlaka olmalı. Özellikle Üstü açık gıdalardan ziyade daha çok kapalı gıdaları tercih etmenizi öneririm. Tabii bunun yanında mide rahatsızlığı da söz konusu olduğu için sirke ve benzeri şeyleri marketten falan almayın. Mümkün olduğunca kendiniz yapmaya özen gösterin. Ay Semra Hanım şimdi bu nereden çıktı? Konumuz ne, siz nereye girdiniz? Ama bunlar da küçük detaylar. Ben bir arada size küçük detaylar vermek de istiyorum değerli dostlar. Şimdi haftanın ayrıca dediğim gibi ilk günü önemli göksel pozisyonlar görülmekte. Şimdi haftaya yavaş yavaş giriş yapıyorum artık. Merkür Boğa burcunda geçiş yaparken ve bu arada 20 Nisan'da retrosu olacak Merkür'ün. Merkür Boğa burcunda ama 21 Nisan'da retro pozisyonu olacak. O yüzden bu zaman diliminde önemli işlerinizde atmanız gereken adımlar atılmalı değerli dostlar. Yani nedir bu? Bir ev alacaksanız, bir ev satışı varsa, bir araç alacaksanız, araç satışı varsa vesaire vesaire. Alım satım konularını ilgilendiren, yine toprak temalı konulara ilgilen, tarım, arazi gibi konuları da içinde barındıracaktır. Çünkü 21 Nisan'da Merkür Boğa burcunda retro yapacak. Evet, Boğa burcunda Merkür olduğu zaman gündemimiz ne olur? Ekonomi olur değerli dostlar. Finansal konular olur, arazi olur, toprak olur, emlak işleri gibi konular daha fazla alanımıza yerleşmeye başlar. Merkür'ün transite başlaması ile birlikte pazartesi günü çok önemli. Çünkü henüz Kova burcunda Plüton ağır bir gezegendir biliyorsunuz ki. Plüton ve Merkür arasında bir dik açı gerçekleşecek. Bu da bize aslında güvenliğimizin başlıca temeli Boğa burcunda maddiyat olacaktır demiştim biraz önce. Bu ekonomiyle ilgili bazı kritik gelişmelere, kararlara işaret ediyor olabilir. Dikkat etmek lazım. Çünkü Plüton burada biraz da manipülasyon içerebilir, manipülatif enerjiler içerebilir. Güç savaşları ve mücadeleleri içine girebiliriz. Yine Merkür Plüton arasındaki dik açı kitlelerin yönetimlere özellikle baş kaldırabileceği, grevlerin oluşabileceği, tabii bu makro planda gerçekleşecektir. Yine bu tür konuları da beraberinde getirecektir. Ama her ne olursa olsun Merkür ve Plüton arasındaki dik açıyla özellikle risk içeren yatırımlardan, kripto paralar, borsa, bunlarla ilgili biraz dikkat edilmesi gerektiğini öngörmekteyim. Bunun yanında ticari konularda bazı değişiklikler, yaptırımlar devreye girebilir. Yani biz ülke olarak da Bazı beklentilerimizin karşılanabileceği ama bu anlık günü kurtarmak adına olabilir. Sonuçlarına da katlanabiliyorsak eğer ne ala diyorum burada. Evet, kritik gelişmeler, kararlar dedim. Ticari konularda bazı değişiklikler olduğunu size anlattım. Yine meclis ve siyasi arenada meclisle ilgili gündemi, siyasi arena ve aynı şekilde muhalefet kanadıyla ilgili de tansiyonların yükselebileceği bir süreçteyiz. Muhalefet kanadındaki itirazlar ve yönetimsel anlamda sert çekişmelere ve güç savaşlarına sebebiyet verebilir. Küçük bir hata, küçük bir öngöremediğiniz durum, özellikle siyasi arenada liderler arasında bu provokasyon içerebilecek, provokatörlerin ortaya çıkabileceği bazı görüntü ve sahneleri de beraberinde getirebilir. Bu anlamda pazartesi ve salı günleri de dikkat çekici görülmekte değerli dostlar. Evet, burayı anlattıktan sonra gönüllü olur adım atarsak eğer iyicil açılar bu hafta devrede olacak. Merkür bu hafta ben konuşuyorum diyecek. Merkür biliyorsunuz ki iletişim, akıl ve zekayı anlatırken aynı zamanda ticari konuları da anlatır bize değerli dostlar. Boğa'da olması da zaten bu konuların ne kadar önemli olduğunu göstermekte. Şimdi salı gününden itibaren de Merkür ve Satürn arasında 60'lık bir açı var. 60'lık açılar dediğim gibi güzeldir ama fırsat size doğrudan gelmez. Siz buna gönüllü olursanız adım atabilirsiniz. Fikirlerimizi somutlaştırmak ve alanında deneyimli, tecrübeli, olgun insanlardan destek almak için bu açı kalıbını değerlendirebilirsiniz. Bu aynı zamanda ebeveynleriniz de olabilir. Onlardan destek almak, maddi destekler almak. Yani maddi konularda pek çok burç destek alacak salı günden itibaren görülmekte. Yine Mars'ın kuzey ay düğümü ve güney ay düğümü ile güzel bir açı içinde olacak. Bu bize değerli dostlar birlik ve beraberliğin gücünü, güçlü bir amaç için inisiyatif alarak cesaretle mücadele ederek pek çok işimizi başarabileceğimizi, isteklerimizi gerçekleştirirken de başkalarının desteğini alabileceğimizi, dayanışmanın gücünü anlatmakta. Dediğim gibi gökyüzü bir takım tuzaklar da olsa, bir takım sıkıntılar da olsa genel anlamıyla destekleyici bir hafta olacak olarak görülmekte. Yine Merkür'ün Kuzey Ay düğümü ile kavuşumu Terazi burcundaki Dolunay'ın gerçekleştiği anda, Terazi burcunda Dolunay gerçekleşiyor ve yükselen de Boğa burcu olacağı için Boğa burcunda bir gezegen yığılması söz konusu olacak.
Bu bize Merkür ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu kaderi temalara vurgu yapacak değerli dostlar. Ortak paydada buluşmalar, iş ortaklıkları, konuşmalar, eğitimler, geleceğimizi etkileyecek, çok dikkat edin, geleceğimizi etkileyecek kadersel kararlar alabileceğimizi göstermekte. Bu kadersel temalar hangi yönlerde olur? Evlilik olur, nişan olur, söz olur, iş ortaklığı olur, emlak alımı, satımı, araç alımı, satımı, iş sektörünüzde değişiklikler olur, iş hayatınızdan ayrılmalar, kariyer terfi, yani ve taşınmalar da tabii ki şehir değişiklikleri de buna dahil olacaktır. Bu alanı kaplar ve haritamızın vaat ettiği ölçüde de bu çalışacak bir enerjidir. Zaten bu Nisan tutulmasına, 20 Nisan'daki hibrit tutulmaya doğru ilerlediğimiz bu hafta itibariyle o tutulmanın ana temaları, konuları artık alt banttan hepimizin hayatında yavaş yavaş işlemeye başlayacak dostlar. Bu arada Instagram hesabımda ve diğer sosyal medya hesaplarımda hibrit tutulmayının baş aktörü Eris'ten bahsettim. Dualitenin gezegeni nifak bölücü Eris'i anlattım. Ve onun mitolojik bir hikayesiyle sizlere yazdım. Lütfen okumayanlar varsa sosyal medya hesaplarımda mevcut duruyor. Okumanızı şiddetle öneririm. Şimdi Merkür Mars 60'lığı var aynı zamanda. Bakın bu hafta açılar güzel ama böyle bizim harekete geçmemiz, inisiyatif almamız gereken açı kalıpları bunlar. Bu da bize tam da doğru zamanda dedirten, cesaret isteyen konuşmaları, taleplerimizi, başvurularımızı ve kontrat gerekirse imzalamamız için çok uygun bir zaman diliminde olduğumuzu işaret etmekte. Ve haftanın son gününe geldiğim zaman da tabii diğer haftayı da içine alacak bu açık kalıbı en çok ihtiyaç duyduğumuz, duyacağımız konularda yardımlaşmanın, anlayışın, özverinin, yardım ve merhamete vurgu yapıyor olacak. İlişkilerimizdeki sorunları uzlaşma ve empati bile çözebileceğimizi göstermekte. Venüs ve Neptün arasındaki bu güzel bir açı artık yardımlaşma için tam zamanı dedirtiyor. İslam aleminin, inananların Ramazan bayramında özellikle yardımlaşması için bu açı kalıbı oldukça destekleyici olacak.
Evet değerli dostlar, haftanın burçlar üzerinden ve dolunay etkisini anlattığım videomda tek tek hangi burcunuza göre bunları anlattım. Lütfen çok rica ediyorum. İzlenmeye çok güzel. Bu arada teşekkür ediyorum memnun olduğunuz için. Ancak izlenme ile abone olma sayısı arasında çok ciddi yarıdan fazla bir fark var. Emeğe saygıdır değerli dostlar. Abone olursanız gerçekten çok mutlu edersiniz beni. Güzel bir hafta olmasını diliyorum ve birazdan burçlara geçiyorum. Hoşça kalın.